İhanetten mi bahsediyorsunuz?
Başkanın öldürülmesi sence ne ifade ediyor?
Başkanı öldüren yabancı ülke elemanları da olabilir.
Polat Alemdar, başkanın kimliğini bizden başka bilen bir tek sen varsın.
Polat Alemdar, burayı sana kim söyledi?
Önemli olan kimin söylediği değil, öğrenebilmiş olmak.
Elinde bir şey var. Siyanür yuttu.
Erkan başarmış efendim.
Bunu size kim yaptı?
Polat, çok dikkatli olman lazım.
Görmedin mi? Mesaj vermek için ok kullanmış. Kahretsin. Başkanı bununla öldürdüler. Bu size ne ifade ediyor?
Aksaçlı yaydır.
Bu ne baba?
Adil Bey getirmiş.
Başkan zehirli okla öldürülüyor. Siz babama ok hediye ediyorsunuz. Bunun tesadüf olduğunu sanmıyorum.
Başkanı benim öldürdüğümü mü söylüyorsun?
Onu bilsem, söylemem, gereğini yaparım.
Son sözüm bu.
Başkanın hain olduğunu nasıl düşünebilirsin? Sen gerçekten bitmişsin.
Biz, biz, biz. Biz dediğiniz kurum, Aksaçlı'yı öldürten, Memati'yi öldürten sen misin?
Ne sen ne de bir başkası bana hesap soramaz. Haddini bil.
Aslan Bey'i sen mi yetiştirdin?
Ben yetiştirdim.
Sencer de onlardan biri mi?
Evet.
Doğu Bey senin abin miydi?
Evet.
İlk defa bu kadar akıllı bir düşmanla karşı karşıya geldik. Bu işin arkasında kim varsa her şeyi hesaplamış. Bizi kukla gibi oynattı.
Movie Production.